Merhabalar, Necati Sandıkcı, Bartın Üniversitesi Reklamcılığın temel ilkeleri ödevimin sunumuna başlıyorum. Cartoon Network çizgi filmi kanalından 16 ile 23 arasındaki reklam kuşağının analizini yapacağız. Araştırmanın amacı izlediğimiz reklamların kime, nasıl, hangi yönlendirmeyle nasıl satış yapılacağı, insanların ihtiyaçlarının nasıl giderileceği, reklamlarla insanların tüketim kanallarına yönlendirilmesini incelemektir. Cartoon Network'ü tanıtacak olursak bir çizgi film kanalıdır. Çocukların ve gençlerin izlediği, içinde bir sürü mesaj içerikli programları vardır. Hayat ile ilgili eğitici, öğretici yayınları mevcuttur. Reklam içerikleri genelde izleyici kesimine göredir. Çocukların ve gençlerin tüketim eğilimine göre de reklamları vardır. Ebeveynlerin de ilgilendiren reklamları mevcuttur. Saat 16 ile 23 arasındaki yayın akışı içinde programlar arasındaki reklamları incelediğimizde bunları bölüm bölüm aktaracağım. Saniye ve zaman dilimlerini tespit ettim. Bu çizgi film yayınları arasında oluşan saniyeler ve reklamlar burada yazıyor. Birinci bölümde özellikle DeFacto kıyafet reklamı verilmiş. Çocukların anne babasının alım yönünü etkilemek için ağırlıkta bunu gözlemledim. İkinci olarak Kral Şakir çizgi filmi. Burada da verilmek istenen mesaj ağırlıklı baktığımızda temizlik, dezenfektan yönünde reklamlar var. Gene Kral Şakir'in devamında, filmin devamında aradaki reklamlar ve saniyeleri ekranımızda. Bu bölümde de ağırlıklı olarak çocukların oyuncaklarının reklamı ve ev ihtiyaçlarının da yetişkinlerin de ev ihtiyaçlarının giderilmesi için Migros gibi alışveriş yapılması gereken bir marketin reklamına ağırlık verilmiş. Kral Şakir'in gene devamındaki arada ağırlıklı olarak internet alışverişine yönlendirilmesi ile ilgili işte hepsi burada .com gibi, e-bebek gibi, Armağan Çocuk gibi bunların reklamlarının ağırlıkta olduğunu görüyoruz.
Yeni Sevimli Kahramanlar diye bir çizgi filminin arasında da genelde burada kamu spotu ve Cartoon Network televizyonunun tanıtımının olduğunu görüyoruz. Kamu spotu neden dolayı? Çünkü işte gençlerin işkurla ilgili bilgilenmeleri için Covid-19 sürecinde bilgilendirmelerden dolayı Covid-19 yayınlarının yapılması, kamu spotunda su tüketimi, özellikle şu an kuraklık ve küresel hava değişimiyle ilgili nelere dikkat edilmesi gerektiğiyle ilgili bilgiler verilmiştir. Mr. Bean filminin arasında verilen reklamlara baktığımız zaman gene saniyeleri ve reklamları burada gözükmekte. Temizlik ağırlıklı. Neden dolayı temizlik ağırlıklı? İşte bu Covid-19 süreci temizliğe önem verilmesi gerektiği, işte temizlik malzemelerinin daha fazla tüketilmesinden dolayı ailelerin temizlik malzemeleri alırken onların yönlendirilmesiyle alakalı genelde temizlik reklamlarına ağırlık verilmiş. Grease ve Lemmingler çizgi filminin arasında da temizlik gene ön plana çıkıyor. Cartoon Network'ün site tanıtımı, özellikle kendi kanalını tanıtıyor ki Google'da com tıklanmalarının artırılmasıyla alakalı. Şimdi saat 16 ile 23 arasındaki izlediğimiz çizgi film ve filmlerin arasındaki reklamların dökümlerine baktığımızda az önce detaylı bir şekilde saniyelerini ve reklamları gösterdik. Şimdi de burada en fazla reklamlar hangileri ön plana çıkmış, neden dolayı bu reklamlara ağırlık verilmiş onları söyleyeceğim size. Lysol dezenfektan 164 saniye ile ön plana çıkan bir reklam. Temizliğe önem verilmesi gerektiğinin mesajını veriyor. Çünkü bu süreçte temizlik ile ilgili bir sürü kamu spotları ve insanların virüsten korunmasının en temel göstergesi temizlik olduğu için temizlik malzemesinin reklamı çok verilmiş. Migros 160 saniye ile çocukların ve gençlerin ailelerine alışverişi Migros'tan yapılması gerektiği mesajı verilmiş. Burada büyük bir market zincirinin reklamı. Burada özellikle çocukların çizgi filmleri izlerken ebeveynlerinin de ilgisi olduğundan dolayı, kanal açık olduğundan dolayı Migros alışverişine yönlendirilmiştir. Danone 166 saniye ile çocukların tüketimini kendi markasına tüketme algısını oluşturmak için kendi reklamına ağırlık vermiş gıda üzerine. Adore oyuncakçılık 120 saniye ile oyuncak tüketimine yönlendirmek için. Çünkü çocukların en yoğun algısının olduğu ve ilgilendiği, aldığı malzeme oyuncaklardır.
Burada devamında cartoonnetwork.com 75 saniye ile kendi reklamını Google sayfasına yönlendirmek için, tıklanma oranını artırmak için kendi reklamını yapmıştır. İşkur kamu spotu var. Bu da 80 saniye ile gençlerin istihdamının ileriye dönük neler yapılabileceğinin bilgilendirilebilmesiyle ilgili kamu spotu. Covid-19 spotu, bu da önemli. 110 saniye ile genel bilgilendirmeler yapılmıştır. Bir de su tüketimi kamu spotu kuraklığa dikkat çekmek için yapılmış olan bilgilendirmelerdir. Şimdi genel olarak bir bilgi verecek olursak, genelde gündüz saatlerinde çocuklara ve gençlere hitap eden oyuncak, eğlence ve çizgi romanlar tarzı reklamlar verilirken akşam saatlerinde büyüklere hitap eden giysi, kıyafet, market, temizlik malzemelerinin reklamları yapılmaktadır. Neden dolayı? Çünkü akşam saatlerinde ebeveynlerin de artık televizyon karşısında çocuklarla birlikte oldukları anda büyüklere hitap eden reklamların ön plana çıktığı gözükmektedir. Reklamlar genelde yayınlanan programın içeriğine göre de reklam veriyorlar. Mesela Kral Şakir çizgi filminin arasında Kral Şakir'in oyuncakları ve kıyafetleriyle ilgili reklamlar dönüyor. Virüs ile ilgili olduğu için de sürekli dezenfektan reklamlarına ağırlık veriliyor. Son olarak zaten slaytlarımın içinde de dakikasını, saniyesini, çizgi filmini, film aralarını ve reklamın muhtevasını anlattığım görsellerin burada da bir reklam izlence tablosunu oluşturdum. Son olarak da bu tabloda işte hangi film kaç saniye yayında kalmış, bunların dökümlerini yaptım. Benim sunumum burada bitti. Hocam size de teşekkür ederiz. Çocukluğumuza döndük. Uzun saat 4 ile 23 arası çizgi film izleyerek kendimizi çocukluğumuza götürdük. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin, iyi çalışmalar olsun, iyi günler.